Takım arkadaşı olan 5 atletten ilk dördünün parkuru bitirme süreleri aşağıda verilmiştir. 5 numaralı atletin parkuru bitirme süresi arkadaşlarının parkuru bitirme sürelerinin her birinden en az 4 saniye, en çok 15 saniye fazla olduğu biliniyor. 5 numaralı atletin parkuru bitirme süresi x saniye olmak üzere x'in alabileceği tüm değerleri gösteren eşitsizlik hangisidir demiş. Şimdi her birinin bitirme süresinden en az 4 saniye, en çok 15 saniye fazla dediğine göre. En az kime yakındır? Süresi en uzun olana yakındır. O zaman süresi en uzun olan atlet kaç saniyede tamamlamış? 536 saniye. O zaman süresi en çok olana 4 saniye ekliyorum. 540 saniyede tamamlamış olabilir. En çok da 15 saniye fazla olduğuna göre en çok da kime en çok ifadesi kullanılır? En az olana, yani 530'a da 15 saniye eklediğimde 545 saniyede tamamlamış olabilir. Yani x'in değeri 540 ile 545'in arasındadır ama en az ve en çok ifadelerini kullandığı için de ne yapıyoruz? Araya eşit olma ihtimalini de ekliyoruz ve 540 ile 545'in arasında cevabımız C şıkkıdır.